Merhaba arkadaşlar, İCO Platform kanalına hoş geldiniz. FİG COİN zamanı geldi, değişiklikler var. Nedir bunlar? Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi videoya geçebiliriz. Arkadaşlar, FİG COİN Flowcom'u çıkarmak üzere olduğu diğer ICO'lara nazaran sıra beklemeden kademeli faz anlayışıyla belirli fiyatlardan sahip olabileceğiniz bir coin'di. Şimdi ayın 27'sinde, yani bugün 27'de kilitler açılacak ve PancakeSwap'ta IDO'su düzenlenecekti. Daha sonra Temmuz'un 5'inde XT borsası listelemesi gelecekti. Açıklanmıştı bu. Bu haber xt.com borsası tarafından da desteklenmişti. Ancak PancakeSwap IDO'su kaldırıldı bildiğiniz üzere. Twitter sayfasından açıklama paylaşıldı. Ne anlatıyor burada? Kısaca kalan tokenlar, yani 3,85 milyon dolarlık coin bir yatırımcı firma tarafından sipariş edildiği, yani satıldığını söylüyor. 2 yıl süre kilitli kalacak bu coinler firma tarafından da daha sonra kademeli kilit açımı olacağını söylüyorlar. Yani direkt piyasaya süremeyeceklerini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ayrıyeten önemli bir nokta da şurada, ortakların kendi hizmetlerine FIG Coin'i entegre etmeyi geri satın al sonra yak mekanizmasında da yer alacağını belirtiyor. Yani bahsedilen firma ismi belli değil, açıklanmadı. Firmanın coin'i kendi hizmetlerine entegre edip sunmayı planlıyorlar. Bu şekilde zaten çok ciddi bir yatırım yaptığını söyleyebiliriz firmanın. Ayrıyeten coin'lerini de kendi hizmetlerine entegre edip değerine değer katmasını öngörüyorlar. Bunu düşünüyorlar. Bunu istiyorlar. Bu durumda coin'in tek varisi olmayı planlıyorlar. Yani bu da coin'in geleceği yüksek olduğu anlamına geliyor. İşte farklı hizmetlerde kullanılması, bu görüşe büyük bir yatırım ve destek alması bunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi PancakeSwap neden iptal edildi? Bu yüzden coinlerin satışı buna gerek kalmadığı düşüncesinden geliyor. Bu sebeple arkadaşlar tek merkezi platform xt.com Exchange arkadaşlar. Borsayı kullanan, halihazırda kullanan arkadaşlar varsa aratma kısmına, hatta biz de yapabiliriz. Aratma kısmına piyasalar değil, henüz satışa çıkmadığı için wallet account, yani cüzdan adresine, cüzdan hesabına bir bakalım arkadaşlar. Burada olması lazım. Şuraya yazıyoruz. Evet. Görebilirsiniz yani. Bu demektir ki şimdiden cüzdan transfer işlemleri yavaş yavaş başlamış. Ayın 4'üydü sanırım. Evet, ayın 4'ünde, Temmuz'un 4'ünde arkadaşlar UTC saatiyle 11'de gönderme işlemi. Ertesi gün 5'te trade işlemi ve çekme işlemi de bir sonraki gün ayın 6'sında XT borsasında gerçekleşecek. Bu işlemleri bu gördüğünüz cüzdan bölümünde Gönder, transfer, çekim işlemlerini buradan yapacağız arkadaşlar. Şimdi siteye gelecek olursak, kendi coinlerimizden bahsedecek olursak arkadaşlar, coinlerimizin kilidi tam anlamıyla açılmadı. %30'u açılacak ve sonraki günlerde de ayın 5'ine kadar ve sonraki günlerde de %1'lik bölümler sırasıyla açılacak. Peki bu iyi mi kötü mü? Yani bu ikonun ön satışın bildiğiniz üzere en başta da söyledik. Belli bir sıra sistemi, belli şeyleri yoktu. Diğer ön satış platformlarına göre kuralları, şartları yoktu arkadaşlar. Gelen parasını yatırıp coin'ini alabiliyordu. Yani demem o ki bir anda serbest bırakılması, yani bir anda kilit açımı normal şartlarda iyi. Bu sadece bundan olumsuz etkilenecek bir kesim varsa o da al satı düşünen, yatırımdan ziyade anlık kazançtan kar yapmayı düşünen arkadaşlar biraz terste kalmış olabilir bu konuda. Şimdi elinde kalıcı bir şekilde tutmayı düşünenler için bence çok güzel bir durum. Çünkü kilitler tam anlamıyla açılmadığı için arkadaşlar belli bir kesim 30 saat, ilk 30 saat içinde %30'luk bir kesim açılacağı için yani ciddi bir anlamda satış baskısıyla karşı karşıya kalmayacağız. Bu nedenle zamanla fiyatın kendini katlama şansı da olacak. Yani büyük satış baskısı mesela 1 dolarda başladığı zaman çok ciddi bir satış baskısı yediği zaman 10 kuruşlara düşse bunu tekrardan 1 dolara karşı çıkarması çok güç olurdu. Ama bu durumda 80 sentlere düşüp tekrardan 1 dolarda görmesi bir hayal değil. Tekrardan yapılabilir gerçekten. Ve aynı zamanda hacimde kazanacağı için coin tekrardan 1 ve üzerini görmemiz mümkün. Bu sebeple kilit açılımlarının belli kısımda olması, belli bir yüzdeli olması elinde tutanlar adına güzel bir durum. Şimdi arkadaşlar benim 518 coin'im vardı. Aldığım 518 coin'im vardı. 468 kaldı. Bana yaklaşık 61 adet, 62 adet coin unlock edildi. Yani açıldı, kilidi açıldı benim coinlerimin. Ve ben bunları çekmedim. Denemek için pool hesabına yatırdım. Onu da göstermek istiyorum. Burada minimum 50 FIG arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer ki stake edecekseniz, pool'a yatıracaksınız, minimum 50 FIG token yatırabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar aynı şekilde iptal etmek için de buraya bastığımız zaman devam ediyoruz.
Bakın burada böyle bir hata veriyor. Ne diyor burada? 24 saat geçmeden stake'ini iptal edemezsin. Bunun da bilincinde olmanızı istiyorum. Yani yatırken minimum 50 FIG yatırabilirsiniz ve çekim tekrardan hani denemek için yapan olursa arkadaşlar bunun bilincinde olsun. Eğer ki 50 stake'i, 50 FIG adet stake'i kabul ederseniz 24 saat içerisinde tekrardan stake'i iptal edemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilin ve yıllık %28'lik bir APR'si var. Artık size kalmış. Yatırmak isteyenler bu şartları göz önüne alıp yatırabilir. Yorumlarda arkadaşın biri önceki çektiğim Flow.com FigCoin videosunun altına bugün şöyle bir yorum geldi. 100x, 200x yazanları artık söveceğim diye. Bence haklı. Artık arkadaşlar 100x, 200x, 500x'i de gördüm. Yani bu coin özelinde söylemiyorum ama böyle video yapanlar çok. Sadece amaç sayıyı arttırma, tıklanma sayısını arttırma. Bana kalırsa bu videoda en azından uyarmış olayım. Böyle hatalara düşmeyin arkadaşlar. Şu durumun göz önüne alınacak olursa böyle x'ler artık hikaye. Arkadaşlar videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. XT borsasının linkini açıklamaya ekliyorum.